yirmi sekiz.
Yarısından fazlası ya. kırk, kırk beş,
altı.
beş,
altmış iki.
altı, altmış litre.
kırk beş.
İlkan'ı da saysak.
Öyle değil mi? on sekiz.
on beş.
Hmm.
on beş bin.
kırk.
iki bin üç yüz.
altı bin. Can olur mu sen söyle.
Sen söyle. Taş kağıt makas.
Ben, ben senden yürüyeceğim hadi.
Taş kağıt makas. beş bin.
on bin.
Hmm.
Afrika kıtasında kaç ülke vardır?
yirmi.
Hmm.
Ben çıkayım mı?
Ben mi çıkayım? seksen diyorum.
yüz elli.
yüz kırk diyorum ben. Isındık mı?
Baş, başlıyor muyuz bu şeyde miyiz?
Mahvolduk ya.
Başlamış mıydık?
Mahvolduk ya.